Bugün tek başımayım. Biz Almanya'ya taşındık biliyorsunuz ama yani e, şey artık alıştığımız için bir şey demiyoruz. Burada ablam ve ablam uyuyor. Kedisi uyanmış. Ay canım Oreo. Oreo muydu ya? Yok değildi ya. Başka bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Benim vanilyam da burada uyuyor şu anda. Oreo değildi bu arada onun ismi. Benim vanilyam canım burada şu anda. Ben ev için dev market alışverişine gideceğim. Görüyorsunuz buzdolabımız boş. Sonra burası boş. Resmen hiçbir şey yok. Bir tek şu kimçilerimiz var. Kimçi değil, man- büyük mantılarımız var. Ee, ondan sonra şu market şeyini alacağım. Gideceğiz arkadaşlar. Çoğu şeyi bunun içine dolduracağım. Başka bir tane bulursam onu da alacağım. Galiba bugün yanıma kamera için birini bulmam lazım. Bir arkadaşımı arayacağım. Gelirse çok mutlu olacağım yani. Bakalım gelecek mi? Bir arayayım ben onu. Hatta ben kapatayım sizi. Ben üstümü falan değiştireyim. Sonra tekrar açayım. Arkadaşlar ben şu market şeyini almaya gerek duymadım. Neydi? Poşetini. Bu arada kameraman da geldi. Kameraman gelmiş. Şöyle vereyim kamerayı eline. Hadi çıkalım kanka. Arkadaşlar bugün hava soğuk, o yüzden böyle kalın bir şey giyindim. Biz çıkalım. Gittiğimizde e, marketin önünde buluşuruz tekrardan. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Merhabalar. Merhaba. Şimdi bizim dev bir market alışverişi yapmamız lazım. Yani kocaman olacak. Bayağı büyük bir şey. O yüzden bir tanesini alıyorum da bir tane yeteceğini hiç sanmıyorum. Öncelikle mısır gevreklerinden başlıyorum. Ablam ben mısır gevreği çok tüketmediğimiz için sadece iki paket alıyorum. İki paket cips alıyorum. İki paket reçel, yani iki kutu. Şunlardan evde vardı. Zaten bir tek onlardan var. Biraz makarna. Ekmek. Aslında ekmeği sabah taze taze almak daha güzel oluyor. O yüzden şu an alacağım. Bu domates sos muydu ya? Yok değilmiş. Neyse orada da ben bir kahve içeyim hemen. Of çok sıcakmış. Ağzım yandı. Neyse bu arada kameraman şöyle gel gözükeyim. Şimdi meyvelere geçiyorum. Bir iki tane patates alacağım. Patates. Patates değil. Şu an burada herkes Almanca konuştuğu için bizim ikimizin Türkçe konuşması biraz saçma olabilir. Ananas alacağım iki tane. Aa dolmuş yerimiz. Ay ananaslar böyle olmuş. Zaten kestirip almam gerekiyordu. Kesip almak daha iyi olacaktı. Şu anlık böyle. Siz onların parasını geçin, ben hemen gelip ödeyeceğim öbürlerini de alıp. Peki efendim. Şöyle geçeyim. Aslında biz taze soğan çok yemiyoruz ama salatalık biraz fazla yediğimiz için ne kadar varsa o kadar alacağım. Burada iki tane varmış. Lahana bir, bir tane alsam yeterli. Ablam çok sevmiyor. Domates de iki tane. Havuç alayım iki tane. Portakal bir tane. Ee, bir tane şu yeşil midir nedir ondan. Şundan. Aa yetmiyor artık gerçekten.
Nereden paket bulacağım daha bilmiyorum ama daha fazlasını bulmam gerek. Ben bir kadına sorayım geleyim arkadaşlar. Getirir yani birkaç tane. Arkadaşlar bu arada aldım ben. Ee, bir de ablamı arayayım bakayım ne yapmış. Hastaydı da. Abla? Hmm, markete çıktım evet. Uyumaya devam mı edeceksin? Ben eve gelip eşyaları yerleştiririm o zaman. Sen devam et uyumana. otuz dokuz mu oldu ateşin? Neyse tamam o zaman. İnşallah öbür videoya kadar iyileşirsin. Kapattım. Devam edelim. Ee, ne alalım birazcık? Aa, şu bitki eklerinden bana çok lazım oluyordu. Şunlardan alayım. Çünkü bunlar yenisi gelmiş. Aa, etler. Etler, etler, etler. Şunlardan alayım iki tane. Tavuk alayım iki tane. Genel olarak yediğimiz şeyleri alacağım. Balık yemiyoruz. Karides çok tüketmiyoruz. Türkçe konuşmak burada biraz değişik geliyor arkadaşlar. Yani Almanca bilen biri olarak. Aa, evde vardım. Sen çilekli alayım bir tane. Meyve suyu lazım oluyor bize böyle yemeklerin yanında falan. Peynir. Bir paket. Aa, yetmedi. Tam öbürüne geçelim. Bu da yetmezse artık arkadaşlar şu yanda bir hediye paketi yapma yeri var. Orada hepsini hediye paketi yapacağız. Ondan sonra bir tanesinin içinden bir şey çıkarıp onu hediye paketi yapıp öyle yapacağız. Bilmiyorum, şu anlık para çekmeme ihtiyaç yoktu ben. Ay, kediş, kedişin maması. Şey maması vardı. Ablamın kedisinden, benimkinin yoktu. Bir de acaba onlara bir oyuncak mı? Fare. <laughs> En sevdikleri ondan alalım bir tane. Bu kadar yeter yani. Fare alsak yeter bence. Bakalım ne almamız lazım buradan. Bakayım buradan bize bir şey lazım mı? Yok, lazım değil. Devam edelim, gel. Buradan bir şey lazım değil. Aa, tripod mu alsam acaba bir tane? Yok ya, ne tripodu, tripodu ne yapacağım? Hmm, bakalım başka başka başka. Buradan bir şey lazım olmaz bize ama bilmiyorum, belki olur. Hmm, aa, ablama bu topu alayım. Bir tane vardı onda da. Bu galiba yeni çıkan modeline. Aynısı ama yeni çıkan modeli dediği için almaya gelecekti o da. Ben alayım onu. Getir bakalım. Bu dördünü nasıl taşıyacağız? Bence hepsine hediye paketi yapıp ben taşıyayım öyle. Zaten bunları eve gidince de şey yapmam lazım. Arkadaşlar ben bunları hediye paketi yaptırıp geleyim. Aa, bir dakika, ben bir şey gördüm orada, iki tane tuzluk. Bunları da alacağım. Hangisine sığar acaba? Evet, bunlar sığdı. Tamam arkadaşlar, hediye paketi yaptırıp geleyim. Arkadaşlar hediye paketi yaptırdım. Şimdi ka- kameramanla birlikte gideceğiz eve. Ee, sonra kameraman evine gidecekmiş, işleri varmış. Kameraman çok sağ ol şu andan. Eve gidince arkadaşlar sizinle tekrar buluşacağız. Arkadaşlar eve geldik. Şu anda kameramana teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler kameraman. Ben kamerayı alayım, sen gidebilirsin. İşleri varmış arkadaşlar, o yüzden gidecek. Görüşürüz aşko. Görüşürüz.
Gördüğünüz kameraman hiç konuşmadı. Gerçekten kameramanlığını yaptı biraz. Gerçekten kameramanlığını yaptı. Belki arada sırada böyle ellerim kollarım dolu olacağı zamanlarda onu kameraman yapabilirim yani. Bakarız. Arkadaşlar bu arada önce şöyle bir tuzluk var. Şunları çıkartayım. Önce şu poşeti boşaltalım. Ablamın odasına koyayım, onu da şey olsun böyle. Sürpriz olsun görünce. Beğenir belki. Bunu da kardeşime koyayım. Oynasın biraz kendileri. Mamamı da şöyle koyayım, bunun arkasına koyayım. Hemen buzdolabını açmaya, buzdolabı ne ya? Buzdolabını açmaya geçebiliriz. Şuraya sütleri bir de içecekleri koyayım. Şuraya peynirleri, kahvaltılıkları falan koyayım. Şunları şöyle şunun içine koyayım. Koymadı pek ama şuraya meyve sebzeleri koyayım. Meyve sebze meyveleri koyayım hepsini böyle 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 böyle. Karışık atıyorum artık arkadaşlar. Bir şekilde bulacağız artık. Tamam. Biraz şarkı söyleyeyim ben. Yani kötü, sesim kötü olabilir ama olsun. Bir tanesi nereye gitti ya? İkisinin arasında falan mı girdi acaba? Ay, nereye gitti? Neyse bulursam alacağım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu anlık. Bu da bitti. Devam edelim. Sütü de koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Bu arada evde beyaz sütten kalmamış. Belki ileridedir bilemiyorum ama şu anlık. Şunları buzluk bölümüne koyayım. Buzluk bölümü dedim yani böyle. Şunları indirelim çünkü orası buzluk bölümüydü. Unutmuşum ya donsalardı. Ya fark etmeseydim. İnanın burada çok kötü şeyler yaşanırdı. Domates ne alaka odamda? Neyse bir şey olmaz. Almışım artık, ne yapayım, koyacağım. Kutuya sığmıyorlar mı? Lan şaka gibi. Bu da sığmıyor. Ne yapacağız? Şunu atacağım.
Ya da bunu atmayayım şöyle. Kutunun içinde kalsın. Şöyle şunları arkasına koyacağım. Ne yapayım ya? Allah Allah. Biraz saçma oldu ama. İçine sığmadı. Husmuş bu arada. Hmm, çok tatlı oynuyor. Şunları çöpe atayım orada. Yerleştirdim DEV market alışverişimiz bu şekildeydi. Yani bayağı uzun süre. Şu çöpleri atayım, sonrasında bir veda edeyim. Belki de veda etmem. Ablamı uyandırabiliriz eğer isterse. Arkadaşlar ben birkaç kez ablamı uyandırmaya çalıştım. Hatta üstümü de değiştirdim. Şimdi sizinle birlikte bir tane mantı yiyeyim. Sonra da ben artık e, şey makineden çıkartacağım şimdi. Sonra ben artık veda edip uyuyayım. Çünkü benim de bayağı uykum var. Galiba ablam sayesinde ben de biraz hasta oldum. Hemen bir tabak çıkartayım makineden. Arkadaşlar bunları çıkardım. Şimdi bir tane büyük mantı koyacağım bunun içine. Ben şu an onun İngilizcesini biraz unutmuş olabilirim. Bir de aldığım meyve suyundan koyacağım. Şurada çayım da var demlemek istersem. Belki sonra demlerim, size kapanışta ondan içerim. Nasıl isterseniz, o beni ilgilendirmiyor. Ay ilgilendirmiyor ne alaka. Videonun kapanışını ben yapacağım. Tamam. Portakal suyumu doldurdum. Şunu alalım şuradan. Hoppa. Allah ne oldu? Tablete bir şeyler oldu. Tablet mi kamera ya? Alışmışım tablet, tablet, tablet. Allah ne oluyor ya? Nereye gidiyor bu? Koyduk. Allah. Hemen şunu kapatıp yerine koyayım. Koyamadım. Şöyle oturayım. Elime alayım şunu. Kamerayı bırakayım yanıma. Daha rahat ederim diye düşünüyorum. O beni yana. Şu an beni gösteriyor kamera herhalde. Hatta şuraya oturayım, daha rahat gösterir benim. Şu anda kimçi mi? Kim? Arkadaşlar o kadar alışmışım ki şu, şu şekilde gördüğüm şeylerin hepsine kimçi demeye. Çünkü biz genelde e, Türkiye'de, İstanbul'da tek öyle şeyler yiyebiliyorduk. Yani normal yemek de yiyorduk tabii ki de ama genel olarak bizim kültürün yemeklerinden yiyorduk. Şimdi ben bunu yiyeyim be. Bu arada ben bunu tek seferde atabiliyorum. Yani biraz şaşıracaksınız ama. Şunu koyayım. İçeceğimi de içeyim. Bitti yani. Şunları da makineye atayım tekrar. Ablam yıkar. Tabii hastalığı bitince, hastalığı bitince kadar burası böyle kalacak. Hemen çayımı ısıtalım sizinle birlikte. Isınsın sonra ben kamerayı açayım, olur mu? Arkadaşlar çayım da fokur fokur olduğuna göre alayım artık bardağımı. Aa, kahveymiş bu. Ablam da her şeyin içine kahve katmayı çok sever. Ben bir tane kilerden sade süt bulayım. Buraya getireyim, bunun içine koyayım. Çünkü ben kahveyi çok fazla böyle sevmiyorum, zift gibi. Buldum buldum, ben kamerayı da oraya bırakmıştım. Hemen doldurayım, dolaba koyayım. Ablam da kalktığında biraz sevinsin yani, dolap dolu yani ne zamandan beri. Ben oturayım şöyle size veda etmek için.
Bir yandan da böyle belki bir kitap falan alayım elime. Size veda ettikten sonra onu okurum. Ya da daha önemli bir şey buldum ben kitaptan. Evet arkadaşlar, ben çayımı içeyim. Ablam da yavaş yavaş uyanmak üzeredir. Ee, ablam da yavaş yavaş uyanmak üzeredir. Şunu makineye bırakayım. Ablam yıkar sonra. Ablamı uyandırayım, birlikte veda edelim. Ben dev market alışveriş videosu yaptım, gördünüz. Neyse hemen gidelim ablamı uyandırmaya. Abla.
Ne oluyor ya, bu ne? Bu ne be?
Sana yeni model iki bin yirmi dört top aldım. İstediğinden.
Oha! Çok güzel.
Aynısı ama sen bunu çok istiyordun.
Evde başını ağrıtırım artık.
Olsun, bir şey olmaz. Ama sen hasta değil misin ya?
Evet, yine de basketbolu bırakamam. Hmm. Ay bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar.
Ay kardeşim.
Arka, bir dakika abla, videoyu başlatalım. Videoyu bitirelim ondan sonra.
Ay görüş görüş.
Görüşürüz. Arkadaşlar ben size burada görüşürüz diyeyim. Ablam kusuyor biraz. Görüşürüz arkadaşlar. A- abla ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar hemen öbür videoya geçiyorum ben bunu kapatıp. Çünkü ablam galiba doktor çağıracağız onun için. O video çekeceğim o yüzden. Neyse görüşürüz şu anlık. Hemen doktor çağırmam lazım.
Görüşürüz.